Muğla'nın Bodrum ilçesinde bu yıl ikincisi düzenlenen Hamsi Festivali etkinliğinde 3 ton hamsi ekmek dağıtıldı. Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle Bodrum Yarımadası Karadenizliler Kültür ve Dayanışma Derneği'nce bu yıl ikincisi düzenlenen etkinlikte renkli görüntüler yaşandı. Sabah saatlerinde Bodrum Barış Meydanı'nda kurulan standlarda Karadeniz'in yöresel yiyecekleri satışa sunulmaya başlandı. Çeşitli yiyecek ve ürünlerin sergilendiği standlara vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Tepsiyi geri istiyorum. Hamsi koyacağım tabağa.
Öğle saatlerinde meydanın bir bölümünde oluşturulan alanda mısır unuyla hazırlanan hamsi ikramı ise izdihama neden oldu. Ekmek arası hamsi almak için toplanan binlerce kişi izdiham nedeniyle zor anlar yaşadı. Hamsi yemek isteyen vatandaşlar belediye meydanına kadar uzun kuyruklar oluşturdu. Festivale katılarak standları gezen Muğla Valisi Amir Çiçek'in ocak başına geçerek hamsi pişirmesi renkli görüntülere sahne oldu. Akşam saatlerine kadar süren festivalde birçok Karadenizli sanatçı konser verdi. Bodrum'da yaşayan Karadenizli vatandaşlar çalan hareketli şarkılara saatlerce horon teperek eşlik etti.
Kaldığımız yerden birlikteliğimiz devam edecek. Tulumcumuzla son 5 dakikamız. Ona göre hazırlığınızı yapın.
Etkinliği düzenleyen derneğin başkanı Sefer Çelik bir açıklama yaptı.
Vallahi siz de gördüğünüz gibi bu sene ikincisini düzenliyoruz Hamsi Festivali'nin. Evet. Sayın Valimizi de yeni uğurladık.
Evet. Bu arada hamsi alabilirler değil mi?
Teşekkür ediyoruz kendisine. 3 ton hamsi dağıttık.
Açıdan misafirlerimiz Kamil Bey.
Halen de devam ediyor. İnsanlar hamsi yiyor.
Alabiliyorlar değil mi? Evet, onu da hatırlatmış olalım.
Bugün serin bir hava var ama güzel bir hava var Bodrum'da.
Bu arada unutmadan çok önemli burası.
Karadeniz'i Bodrum'a taşıdınız.
Bu sponsorlar olmazsa olmaz. Ne olur kızmayın bize.
Taşıyoruz. Biz öyle diyoruz.
Bu sponsorlar olmasaydı bu sahnede bizler sizler burada olmazdık.
Siz derseniz biz daha çok mutlu olacağız. Biz öyle inanıyoruz ama sizler dediğiniz zaman daha çok inanıyoruz.
O zaman bir kez daha sponsorlarımıza teşekkür edelim.
İnşallah bu yıllarca devam edecek.
Hemen hatırlat parayı.
Bodrumların ilgisi de çok güzel. Çok, buna zaten müthiş seviniyoruz.
Hazırla parayı.
Zaten Karadenizli zaten her şeyi biliyor.
Adem Kaya Beyefendi, Rosetta Otel'in sahiplerinden bizim akşam tavrımız güzel.
Yani bu örf adetlerimizi biliyor. Bodrum'un insanları da katılımıyla daha da güçlü oluyor.
Rosetta Otel'e teşekkür ediyoruz. Adem Kaya Beyefendi, Tuncay Kaya Beyefendilere teşekkürlerimi sunuyorum.
Daha da hoş oluyor. Birlik beraberlik içinde kol kola böyle horonlar oynanıyor.
Bodrum Beton, Kefaluka.
Hamsiler yeniyor. Teşekkür ediyorum.